Hayat pembe bir masalken hangi yükünü zor taşıdın? Sor kaçının bir suçu vardı, gördü kanın sondajını. Ölüme meydan okuyan Uygur kızına git de sor yaşını. Tanımasan da öğren çocuk, onlar bizim soydaşımız. Urumçi'den habersiz kader yazıldı kalemsiz. Alın yazında ölüm, gökyüzünde dua kamersiz. Mavi tarihinde ay ve yıldız savaş bedelsiz. Katledilen kefensizdi, katledense kedersiz. Görmüyorsun, bilmiyorsun, bu çığlıklar dinmiyor, sus dinle çünkü orada ucuz insan etinin bir kilosu. Ambargonun dahilinde yüksek vergi dozu. Kan kırmızı orada fakat gökyüzünün rengi bozuk. Zulüm gözünü bağlıyor ve ölmenin zamanı yok. Ve emin ol ki onların hiç kimseye zararı yok. Dört yanında petrol olan Arap devletlerini es geçip de nasıl diyorsun ulan Araplar kan ağlıyor.
Bir buçuk milyon kilometre karelik yüz ölçümüyle Türkiye'nin iki misli bir alana sahip Doğu Türkistan'ın bu özel ve özel olduğu kadar bizim için önemli bölgesinin baş şehri Urumçi'de Temmuz başı başlayan olaylarda resmi rakamlara göre yüz elli, gayri resmi rakamlara göre ise dört yüzden çok Uygur soydaşımız hayatını kaybetti.
Çin hükümeti orada bebek katillerine göz yumar. Sen uyan çocuk uyan, çünkü orası senin öz yuvan. Göz yuvarlarında yaş ve olan yok hiç göz kulak ve zulüm büyüyor. Türkistan'ın seması hep köz duman. Filistin'den fazla şiddet var ve üstü çizildi. Tam bir günde iki yüz elli Türk kurşuna dizildi. Sen anlamadın, aynı yerde defalarca ezildin. Neden perde çektin araya, o memleket bizimdi. Asimileyle ırkçılık ve yok etmenin çabası var. Bir kızın bacaklarını kesip gösterdiler babasına. Bakmaz gözün karasına bak, hepsinin bir yarası var. Kan ve korku girdi bugün mesafelerin arasına. Ne olduğunu fark et, hiç köreltme hiçbir duygunu. Türkistan'da ölüm var, bu Türk halkına duyurulur. Çin'le ilişkileri geliştirme, çelişkisine düşme. Çünkü hepsi canını alma peşinde her Uygur'un.
Bin dokuz yüz kırk dokuzda DoğuTürkistan bağımsız devletti. Bizimki ay yıldızlı mavi bayrağımız vardı. Devlet girbimiz, devlet marşımız, parımız, her şeyimiz vardı. En önemlisi kırk bin kişilik askeri ordumuz vardı. Muntazam silahlı ordumuz vardı.